Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere salonumuzun güzelliği, güzeller güzeli çiçeğimle açış yaptım. Çiçeklerim çok güzel gelişim gösteriyorlar. Gün sayın yeni yaprak çıkarıyorlar. Yaprakları çok güzel, sağlıklı. Bakın sizlerle paylaşayım. Hepsi çok güzel, sağlıklı da arkadaşlar. Ben çiçeklerimin yapraklarına ayda bir kere dezenfekte ederim. Hem çiçeklerimin yapraklarından besliyorum, hem köklerinden besliyorum. Sadece köklerinden beslemek yetmiyor arkadaşlar. Yapraklarından da beslememiz gerekiyor bitkilerimizi. Köklerinden de beslemek gerekiyor bitkilerimizi. Hem de ayda bir kere dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Çiçekler için, bitkiler için çok önemli. Hem köklerinden hem yapraklarından dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu çiçeğim kırmızı yapraklısı. Sizlerle paylaşmıştım. Aynı çiçek. Biri sadece beyaz yeşil, biri diğeri de yeşil kırmızı yapraklısı arkadaşlar. Çok nadir anlarda bulunan bir çiçekti. Çok pahalı bir çiçekti. Yani bizim buralarda çok pahalı. Türkiye'de fiyatını bilmiyorum. Kazakistan'da gerçekten pahalıdı bu çiçek. Bu çiçeğe benim ilk hatam ne oldu diyorsunuzsa saksı ölçüsü. Saksısının kocaman olması çiçeklerimizin gelişimini durduruyor. Köke çalışmış oluyor çiçeklerimiz. Her zaman yeni çiçek aldığınız zaman toprak değişimi, saksı değişimi yaparken bir boyut büyük saksılara dikin arkadaşlar. Kocaman saksılara diktiğinizde çiçekleriniz köke çalışacak, kendisini geliştirmeyecek, köklerini geliştirmeye çalışacak. Küçük saksılarda boyuna veriyor. Yeni yapraklar çıkarmaya başlıyorlar. Evet, bugün sizlere bakın ne ile geldim. Burada çok güzel bir tarifimiz var arkadaşlar. Çok fayda sağlayan, çok etkileyici bir tarifti. Ben hep doğal yollarla besliyorum çiçeklerimin. Doğal yollarla beslediğimiz zaman bazen sinekler oluyor. Sinekler olmaması için bakın burada yarısı toz karabiber, yarısı zencefil arkadaşlar. Bu ikisi bir arada bir sinek ilacı oluyor gerçekten. Sinekler olsa da olmasa da ayda bir kere topraklarının üzerine serpiştiririm. Sinekler o toprağa yaklaşmasın. Hem doğal yollarla besliyorum hem de bu şekilde sineklerden korumuş oluyorum çiçeklerimin topraklarını. Toprak üzerine bakın bu şekilde serpiştireceğiz. Her saksıya bir çay kaşığının ölçüsünde yeterli oluyor arkadaşlar. Fazla da vermeyin. Hem çiçeklerimize vitamin, hem mineral, hem de sinek ilacı oluyor.
Bakın her tarafından azar azar serpiştireceğiz. Mutfağımızda bulunan bir şey, hepimizin evimizde dolan bir şey. Çiçeklerimizin toprağını, köklerini sineklerden koruyabiliyoruz. Zencefilin, toz karabiberin sayesinde. Bunu da bu taraftan biraz serpiştirelim. Bu büyük çiçeğimin de toprak değişimini yapacağım. Toprağını değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü 1,5 yılda aynı toprakta duruyor. Hep toprak vitaminlerle beslesem de bu şekilde coşkulu olsa da toprak değişimi de çok önemli çiçekler için. Toprağını değiştireceğim. Toprağını değiştirebilirsiniz. İlkbahardayız. İlkbaharda çiçeklerinizin toprak değişiminin en güzel mevsimi de arkadaşlar. Eğer çiçekleriniz 1,5-2 yıllık toprakta duruyorsa da toprağını değiştirin. Bakın bir sürü yavruları var. Hep kökten veriyor yavrularını. O yüzden çok güzel görsel oluyor saksının içerisinde. Toprağını değiştirdiğimiz zaman da daha da bol bol yavru verecek ve kocaman olacak arkadaşlar çiçeklerimiz. Çiçeklerimizin bu şekilde koyu renkli olması için 15-20 gün arayla azotlu besinlerle besleyin arkadaşlar salon bitkilerinizin. Bu şekilde olan çiçeklerinizin Dieffenbachia'da, Zamia'da, Aglaonema'da bir sürü yeşil yapraklı çiçekler var. Barış çiçeği de buna da verebilirsiniz. 15-20 gün arayla azotlu besinlerle besleyin. Elinizin altında fasulye oluyor. Fasulye pişirirken akşamdan ıslatın. Suyunu dökmeyin arkadaşlar. O suyu çiçeklerinizin köklerine verin. Fasulyenin içerisinde bol bol azot var. Çiçeklerimizin yeşermesi için azot çok önemlidir. Yağmur suyunla da sulayabilirsiniz arkadaşlar. Yağmur yağdığı zaman suyunu toplayın. Çiçeklerinizin köklerine ikram edin. Yapraklarına fıs fıs yapın. Çiçeklerinizi kalsiyum besinlerle de besleyin. Köklerinin aktifleşmesine sebep oluyor. Kalsiyum güçlenmesine sebep oluyor. Bir tane yumurta beyazını güzelce çırpın. Çırptıktan sonra oda sıcaklığında dinlenmiş suyun içerisine katın, karıştırın. Çiçeklerinizin köklerine ikram edin arkadaşlar. Her saksı ölçüsüne bakarak o şekilde sulamasını yapacaksınız. Yine aynı şekilde potasyumu muz kabuğundan bulabilirsiniz. Muz kabuğunu suda 2-3 gün bekletin. Daha sonra çiçeklerinize verin. Bu da çok önemli, çok fayda sağlayan gübrelerden biri de arkadaşlar. Yumurta kürünü yaparken yumurtanın sarısını katmayın. Eğer katacaksınızsa da açık havada ya balkonunuzda, bahçenizde tuttuğunuz çiçeklerinizi verebilirsiniz. Ev içerisinde, salonunuzda tuttuğunuz çiçeklerinize vermeyin. Yumurtanın sarısının kürü koku veriyor arkadaşlar. Bunu da net olarak paylaşmak istiyorum. Çünkü bazı hanımlarımız bilmiyor.
Yumurtanın beyazının kürü hiçbir şekilde kokusu olmuyor. Emin olarak söylüyorum. Ben hep kullanıyorum ev içerisinde olan çiçeklerime. Beyazının kürü daha da etkili oluyor çiçekler için. Daha da coşmasına sebep oluyor. Çiçeklerimizin bu şekilde sağlıklı büyümesi için, bir sürü yavru vermesi için sizlere çeşit çeşit tarifler paylaşıyorum. Çiçeklerinizin tentürlü yod kürünü eksi etmeyin. Ayda bir kere 1 litre suyun içerisine 2 damla tentürlü yod dökün. Ya tentürlü yoksa da arkadaşlar batikon koyabilirsiniz. Batikon koyun. Güzelce karıştırdıktan sonra ayda bir kere hem köklerinden hem yapraklarından besleyebilirsiniz. Bu çok fayda sağlayan gübrelerden biridir çiçekler için. Hem hastalıklardan korumuş oluyor, hem mantardan korumuş oluyor, hem dal siyahlaşma hastalığından korumuş oluyor, hem de çiçeklerinizin sağlıklı büyümesine sebep oluyor. Çiçeklerinizin yapraklarından karanfilli suyla da besleyin arkadaşlar. Karanfilin içerisinde bol bol antioksidan özelliği var. Çiçeklerinizin sağlıklı büyümesine yardımcı oluyor. 10-15 tane karanfili cezvemizde güzelce demleyeceğiz. 2-3 dakika kaynatıp ağzı kapalı bir şekilde bırakacağız arkadaşlar. Su soğuyana kadar. Daha sonra 1 litre suyla seyreltip çiçeklerimizin yapraklarına fıs fıs yapacağız. Bunu bütün çiçeklerinize yapabilirsiniz. Menekşeler hariç, gül begonyası hariç. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın.